Gökyüzünün yıldızları Eurasia Airshow buluşmasına hazırlanıyor.
Türkiye'nin ilk şova dayalı uluslararası havacılık fuarı Eurasia Airshow yirmi beş Nisan'da Antalya Havalimanı'nda başlıyor. Cumhurbaşkanlığı himayelerinde gerçekleştirilecek olan fuar kapsamındaysa yeni uçak modelleri ilk kez Antalya semalarında görüntülenecek.
Antalya Havalimanı'nın dış hatlar terminalinin sol tarafında üç yüz elli bin metrekarelik bir alanda yüzü aşkın slotta yüz elliden fazla uçuş gösterisi izley-, izleyeceğiz.
Türkiye Cumhuriyet tarihinin en büyük organizasyonlarından Eurasia Airshow artık sayılı saatler kaldı. Organizasyon yarın açılacak ve uçaklar yerlerini aldı. Son rötuşlar yapılıyor.
Dünyada sadece bir adet olan Qatar Airways'e ait Airbus A üç yüz elli bin uçağı ilk kez Türkiye'ye gelecek. Türkiye'nin savunma silahları envanterine dahil edeceği S dört yüz füzelerinin maketleri de ilk kez fuarda sergilenecek.
Fuarın ilk üç günü profesyonellere açık olurken son iki günü ise halk günü yapılacak. Fuarın Antalya ekonomisine iki yüz milyon liralık gelir getirmesi öngörülüyor.
Biz Eurasia Air Show'u Antalya'ya getirerek Antalya'nın bu özelliğini dünyaya, özellikle bu kadar elit bir organizasyonda duyurmasına yardımcı olmaya çalıştık.
Fuara yüzün üzerinde ülkeden beş yüz bin aşkın ziyaretçinin katılması hedefleniyor. yirmi beş Nisan'da başlayan fuar yirmi dokuz Nisan'a kadar ziyaret edilebilecek.